Öğretmenim merhaba. Oğlum benim yanımdaki ne lan? Hastalık diyor. Valla bana bulaştırma. Yürü git oğlum ya. Öğretmenim merhaba. Merhaba, benim matematiğim çok iyi biliyor musunuz? Türkçem de çok iyi ama öğretmenim sen neden uyuyorsun? Hasta mısınız? Ne oldu size? Bir de bir kimlik kalmışsınız. Bu ne oğlum? Pasta la bu öğretmen. Öğretmenim cif getireyim mi? Cif getireyim mi? Pastanızı çıkartabilirim ciflen. İstemiyor musunuz pekala? O zaman ben çıkabilir miyim sınıftan? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şuradan çıkabilir miyim? Tamam şöyle çıkayım ben. Çıktım, teşekkür ederim. Gidiyorum öğretmenim. İzin ver. Ne oldu ama? Ama öğretmenim ben sizden izin almıştım. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Ben sizden izin aldım. <laughs> Ama böyle üç kağıt yapıyorsunuz. Tamam kızmayın geliyorum. Ama kızmayın geri geliyorum. Kovalamayın. Öğretmenim elinizde bıçak var. Öğretmenim ama korkuyorum. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Öğretmenim. Öğretmenim beni yakalayacaksınız ama ben çok korkuyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Nereye gitsem? Nereye gitsem? Sağa mı sola mı? Vallahi düzde bir yer yok herhalde. Eyvah çıkmaz sokak öğretmenim. Ama öğretmenim beni yakaladınız. Ama ben sizden izin istemiştim. Geri giremiyoruz mu sınıfa? Yok. Geri giremiyoruz galiba. Bizi yakalayacak öğretmen. Kaçmam lazım. Nereye gitsem? Nereye gitsem? Direkt gidemem. Sola dönmem lazım. İleride şey var. Öğretmenim, öğretmenim ama ben bir şey yapmamıştım ya. Neden beni yakalıyorsun ki? Gider misin arkamdan? Lütfen öğretmenim. Öğretmenim şu çocuk yapmıştı. Hastalıklı bir çocuk vardı. Orada adı öyle yazıyordu. Ne olur onu bakın ya. Ben... Onu kovalasana. Beni niye kovalıyorsun? Ha tamam. Aman aman. Ay. Daha neden geliyorsun ama sen? Ben oraya girdim. Öğretmenim ama ben kaçmıştım. Beni neden kovalıyorsun? Allah'ım ya öğretmen beni ne biçim kovaladı? Sizi de kovaladı mı hanımefendi? Bir bakar mısınız? Öğretmen sizi de kovaladı mı? Hanımefendi ama bir şey sormuştum. Pardon. Oğlum insanlık ölmüş ya. Bunu da kovaladı herhalde. Neyse. Söylemiyor. Kalk kız orada o zaman yakalasın seni. Geliyordu öğretmen. Ha yok. Aa düştüm öldüm. Düştüm öldüm lan. Neyse olsun. Neyse şöyle gidelim. Tamam. Buradan zıplayalım. Şöyle duralım. Buradan gelelim. Şu karşıya geçelim. Buradan böyle zıplarsak. Tamam. Karşıda kutular var. Herhalde onları alınca geçeceğim değil mi? Yani çok kolay buralar oğlum ya. Tamam. Bunu alıyorum. Ne yapacağız? Tamam. Müsaade edin. Evet şuraya koydum. Koyamıyorum. Tamam koydum. Bunu aldım. Bunu da yanına koydum. Ama araya sıkıştırdım. Ha tamam kurtuldum. Bunu da ararım. Bunun üstüne koyabilirsem. Bunu da oraya koydum. Ne oldu? Düştü. Neyse alayım.
Şuraya şöyle bıraktım. Tamam. Buradan çıkarım. Tamam. Şimdi oraya geçtim. Nereye gideceğim? Şuradan evet yokuş inelim. Tamam. Bu güzel. Buradan şuradan mı tırmanacağız? Yok, orada yer yok. Tamam. Burada yol varmış. Paslı borulara doğru gidiyoruz. Hadi tamam gidelim bakalım. Şuradan gidelim. Ş- Aa, ne kadar yakışıklı kafam var. Aha. Neyse olsun. Olabilir arkadaşlar, düşebiliriz. Ne olacak ya? Arkadaşlar siz de bu arada YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, takip etmeyi unutmayın, tamam mı? TikTok'ta da varız. Habire canlı yayında oyun oynuyoruz. Haberiniz olsun ha. Neyse tamam. Arada reklamı verdikten sonra devam ediyoruz. Evet, şu taşıyla gidelim. Şu taşıyla gidelim. Şu taşıyla gidelim. Gidemiyorum. Tamam. Şöyle gidelim. Tamam. Ya. Aa, düştüm. Yakışıklı kafamı görmek için bir daha düştüm arkadaşlar. Tamamen onun için. Ay aman. Lan giderek gene düşecektim. Gene düşecektim. Aha, düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Tamam. Sakin geçebilirim. Yapabilirim. Aşağı sonuçta zifiri bir karanlık yer değil ki. Ha, aşağı zifiri karanlıkmış. <laughs> Allah'ım. Allah'ım nasıl gideceğim ya. Ekran yine kayıyor. Sinir oldum. Tamam. Sakin. Sakin. Kimse yok mu? Anneciğim. Annem. Ama aşağıda çok çok kötü şeyler var aşağıda. Tamam, şuradan şimdi gidelim. Tamam, şimdi gidelim. Şimdi gidelim. Şöyle zıplayalım. Bunlardan. En sonunda nasıl yandım anlamadım ya. Neyse şuradan biraz zıplayayım. Şöyle zıplayayım. Şöyle zıplayayım. Tamam, buralar kolay ya. <laughs> Yandım. <laughs> Neyse tamam. Sinir yok. Kaç geçeceğiz. Kaçacağım. Hop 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 kaçıyorum. Hop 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 hop. Tamam, şimdi buradan böyle geçelim. Tamam, buralar çok kolay oğlum. Buralar iki dakikada geçelim. Bakın görün şimdi. Geçi açalım. Açtık evet. O ne lan? Elektrik mi çarptı birine? Oğlum elektrik elektrik çarpmasın ya. Ne olur, buraya zaten zor geldim valla. Gerçekten yani bu oyunlar beni zorlamaya başladı artık yani. Yapımcı... Aa, düştüm. Olabilir. Olabilir öyle şeyler. Yapımcı gerçekten değişik değişik oyunlar yapmaya başlamış. Habire düşüyorum. Normalde ben buraları tak tak geçmem lazım. Ama yapımcı aralara bir tık mesafeyi uzun koyuyor mesela bazen. Ben yanıyorum o yüzden. Tamam, şu çimenleri atlıyoruz. Şuradan tahtalara geliyoruz. Tahta yokmuş. Yer betonmuş. Olsun. Olsun. Genelde kolay yerlerde yanıyorum ben arkadaşlar. Zor yerler beni bozmaz. Kolay yerler çok rahat gittiğim için galiba bir ufak yanmalar yaşıyoruz. Çok önemli değil. Tamam, oraya geçtik. Şimdi karşıda bir merdiven var. Galiba bunu çıkacağız. Şu boruda mı tırmansaydım? Yok neyse. Akrosti ne? Ne olmasın? Akrobasi hareketlerine gerek yok. Evet. Yolu biraz uzun tutmuşlar. Biraz açık bacaklarım vardı. Bir dinleneyim. Tamam. Şimdi geri çıkalım. Evet. Tamam. Buradan. Ne burada? Ne burada? Hala burada diyor. Ben geri inebiliyor mu? Geri aşağıda karanlık oldu. Ama niye her yeri kararttınız? Ben geri inecektim. Ben yanlışlıkla çıktım ki buradan. Oğlum ben sınıftan komple öğretmenim. Öğretmenim orada mısınız? Ben sınıftan yanlışlıkla çıktım. Öğretmenim. <laughs> Ben dinlemiyor öğretmen ya. Ama ben size sormuştum. Uyuyordun kendin. Pis öğretmen. Bu araba kimin ki? Alsam da gitsem. <laughs> Çok korkuyorum. Öğretmenim orada mısın? Hu hu.
Vallahi geliyor. Arkamdan geliyor. Öğretmenim. Öğretmenim arkama çok korkuyorum, bakamıyorum. Öğretmenim orada mısın? Öğretmenim. Öğretmenim. Vallahi geliyor, bir şey geliyor. Öğretmen değil o. Kim lan? Küçük bir şey geliyor. Öğretmenim. Öğretmenim ama çok korkuyorum. Bir şey geliyor arkamdan.
İstersen bir bakalım.
Bakamam arkama, çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Nerede? Bir şey geliyor vallahi, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Git lan. Yürü git lan. Ha, kurtuldum. Böcük gibi bir şeydi o yerde, neydi lan? Buraya da kapan kurmuş manyak. Aha ben niye böyle yaptım? Niye bu nasıl okul oğlum ya? Sizi Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet edeceğim. Siz görürsünüz. Ama böyle olmaz ki ya. Ben buraya okula öğren... Ne yok? Konuşamadım. Ben bu okula öğren... ne öğrenmeye geldim? Eğitim öğrenmeye. Öğrenim öğrenmeye vesaire geldim işte. Tamam anlayın işte. Eğitim görmeye geldim. Buralarda yok lazerler. Size anneme söyleyeceğim. Hayır ben akşam ölü olarak eve gitsem siz anneme ne hesap vereceksiniz? Ben onu anlayamıyorum. Oğlum ben oyun oynamaya geldim. Habire öldürüyorsunuz. Ama olmaz ki. <laughs> Çok korkuyorum. Arkadaşlarım da öldü demin aşağılarda hep bir sürü. Zaten bir tane kıza sordum, hiç cevap bile vermiyor. Al bu ne? Bu ne şimdi? Bir sürü gözlü gözlü bir şeyler bakıyor. Bakayım şunlara. <gasps> Oğlum geri mi gelsek? Abla, ablacığım sen gittin mi buraya? Ne yapıyorlar? Geliyorlar mı? Abla. Duru duru bal. Duru duru. O nasıl isim? <laughs> Neyse tamam. Gülmedim gülmedim. Abla. Abla. Abla niye cevap vermiyorsun? Kız YouTube videosu çekiyorum ben. Akşam kendini izle YouTube'da, tamam mı? Neyse gideyim şuradan. Bir de Berat yedim. Ya be demiş. Neyse tamam şuradan gidelim arkadaşlar. Duvara yaslandım gidiyorum. Beni yakalayamazsınız. Yakalayamazlar, ben onlara dokunmuyorum. Evet geçiyorum, kaçtım. Kaçtım. Siz de orada kalın. Anam anam yüzüm lan kaçtı. Kafamı vurdum. Ama neden böyle yaptınız? Düzgün inecek. Ne oluyor lan? Gene bir karartı geliyor. Vallahi gene karartı geliyor. Ne yapacağım? Basma düğmesine de bastım. Oğlum gene kural tanımazlığım üstümde. Nasıl gideceğim? Dur dur şuradan şuradan da. Şuradan da basacağım. Arkada kesin bir şey geliyor, bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor. İki tane geliyor. Lan oğlum yakalandım ya. <laughs> Ana yakalandım. Ama neden geldiniz ki? Bir de iki tane geliyor. Öğretmenim vallahi yanında bir de birini bulmuşsun. Çok ayıp ediyorsun. Vallahi kalbimi kırdın. Geliyor gene. Gene geliyor. Vallahi şakır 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 demin arkamda. Kovalayan küçük küçük geliyor. Örümcek gibi ne lan o? Oğlum çok korkuyorum. Nerede anne? İmdat. Düğme buldum. Düğme buldum. Şurada kapı vardı. Kapı vardı, kaçıyorum. Gideme. Öğretmenim gelme öğretmenim. Öğretmenim. Ha. Sen ne biçim öğretmensin be? Beni ne kadar korkuttun. <laughs> Gözlüklerimden görünmüyor. Aslında ağlıyorum. Gözlüklerimden göremediniz şu an. Ne oluyor lan? Ay bir de hızlandım. Evet hızlandım. Tamam. Hızlandıysam buraya geçebilirim. Şöyle geçebilirim.
Okulu kesmişler.
Okulumu kesmişler. Tövbe yarabbel alemin. Tuhaf şeyler yapmışlar bunlar. Bu okula bir daha gelmeyelim olur mu?
Geçeme. Geçemedi okulu kesmişler.
Tamam. Niye öyle sessiz konuşuyorsun?
Şurada şöyle gidelim. Ş- Ayağım kaydı ya. Ayağım kaydı oğlum. Niye muz attınız yere? Muzu görmediniz değil mi arkadaşlar? Ben girdim. Ayağımın altında muz vardı. Yoksa düşmezdim. Buradan düşülür mü oğlum ya? Ayağımın altında muz var. Delirmeyin. Buradan kim düşmüş de biz düşek. Benim gibi profesyonel bir oyuncu anne lütfen düşemez. Tamam. Anam dur lan, oradan düşecektim az daha. Al al al. Ay ay ay. Ama çok korkuyorum ya. Neden buralara lazer koydum ki? <laughs> Nasıl öğretmen la bu? Evet. Oğlum böyle okul olmaz olsun. Böyle eğitim hayatı hiçbir şeyde görmedim ben ya. üç kere iki yedi bilsem daha iyiydi. Bu ne lan? <laughs> Ama böyle olmaz ki. Gene yakıştı kafam ve gene ben. Evet, şuraya bir geçmek istiyorum. Bu kadar kolay yerde yanamaz derken yanında bir ben varım herhalde. Hop tamam, bir şey geçelim. Şöyle zıpladık. Şöyle zıpladık. Oğlum bayağı iyi zıplıyorum la ben. Dur, havada uçuyorum la ben. Ha, uçuyorum lan. Hop evet, şöyle gidelim. Şöyle gidelim.
Habali.
Şöyle zıpladım, tamam. Çok kolay. Kolay ne var la burada? Hop. Allah Allah. <laughs> Ama çok korkuyorum. Yalan söyledim. Çok korkuyorum. Aşağısı çok karanlık. Allah. Evet zıpladım. Tamam tamam. Sakin sakin geçebilirim. Geçebilirim. Olabilir böyle şeyler. Allah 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 Allah. Ay az da düşecektim. Ha, az da düşecektim. O ne lan? Oğlum karşıda bir şey var. Karşıda ne var? Karşıda bir şey var. Geri dönecektim. Geriyi de karartmışlar. Neden böyle yapıyorsunuz? Vallahi karşıda bir şey var. Çok korkuyorum. Allah. Ama düştüm. Ama aşağıda da karanlık vardı. Oraya düştüm. Tamam şimdi geçeceğiz. Korkmak yok. Korkmak yok. Geçen arkadaşlar bana sordu. Dediğim oyuna oynayın. Hiç korkmadım. Hiç korkmadım. Sakın söylemeyin, tamam mı? Korkmadım oğlum. Oğlum korkmadım diyorum.
Yani o bazı tahtalar kırılıyor, sana söyleyeyim.
Ah. Evet bazı tahtalar kırık. Evet. Gene burada bir şey var. Biz geri... Neyse geri dönmeyeyim. Tahtalar kırık. Ne oldu, gene hızlandım. Merhaba canım. Ee, ben sana bakmamıştım. Şu arkandan çıkıp gidebilir miyim? Rica edeceğim. Şöyle kenardan. Ne olur. Şuradan gideyim mi? Yok burada yer yok. Arkası da karardı. Nereden gitsem? Anam elime silah verdiler. Bunu mu vuracağım? Bunu mu vuracağım? Ne oluyor? Geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Git lan.
Öğretmenle savaşıyorsun.
Öğretmenimi vuramam ama. Öğretmene kılıç mı kalkan? Kalkan mı kalkan? Nasıl vuracağım? Öğretmen lazer atıyor lan. Nasıl öğretmen sizi? Vallahi geliyor üstüme üstüme geliyor. Öğretmenim gider misin? Öğretmenim. Ama çok korkuyorum öğretmenim. Öğretmenim ne olur gider misin? Öğretmen. Şş, öğretmenim gözlüklerim Ray-Ban'dı fırladı gittiler ya. Öğretmenim. Bak öğretmenim. Öğretmensin diye bir şey demiyorum. Allah'a bak ben sinir etme. Öğretmene el kalkmaz oğlum. Niye kendini el kaldırtıyorsun ya? Ne oldu düzgün eğitimini versene. Vallahi korkuyorum zaten. Bak lazer atıyor lan. Nasıl öğretmen bu? Oğlum lazer atmasana. Atma, atma lan. Oğlum atmasana. <laughs> Aa, kafam gözüm ayrı yere fırladı. Hayır bir de hemen üstüme geliyor. Nereden geliyorsun? Bak attım attım. Tamam öldüreceğim seni. Öğretmen sen öğretmensin yeter. Böyle öğretmen mi olur? Başka çocuklara eğitim verme. Derken ben öldüm. Neyse böyle böyle öldüreceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Başka türlü ölmüyor. Hatta ayın açılmadan üstüme geliyor.
Buradan atla.
Evet evet. Hadi bir tane daha bir tane. Kafam gözümü kapattı.
Evet.
Çok şekil öldüm. Çok şekil öldüm şu an. Tamam durun. Durun tamam.
Anneciğim burada oradan ateş etsene.
Neden dur? Gene öldüm. Karşıdan ateş edeyim evet. Elime silah geliyor değil mi karşıdan lan? Karşıdan vuracağım. Elime karşıdan. Silah gelmiyor ki ama inmem lazım.
Hı.
Neden beni kandırdın? Öldüm. Beni kandırdın. Oğlum bir de lazer atıyor ya.
Kandırmadım. Yukarıdan da ateş edebiliyorsun sağdan.
Dur şuradan kaçacağım. Olabilir olabilir. Ha tamam pardon annem o zaman. Tamam neden kaçacağım neden kaçacağım? Şöyle gideyim. Oğlum ama arkamı göremiyorum. Lazer atıyor bir de. Atmasana lazer.
Hani onu öldürmen gerekiyor.
Öğretmenim.
Başka türlü kaçış yok.
Ama seni öldürmeden kaçamıyoruz mu? Tamam tamam bir tane daha vurdum bir tane daha. Böyle böyle. O zaman girişten vuracağım. Arkadaşlar yeni bir yöntem belirledim. Bakın kafam gözüm ayrılmış ya. Bu nasıl bölüm oğlum? Anam dibime gelmiş. Nereden geldin? Aa, hemen niye karşımda bitti bu? Yürü git lan. Hı, şimdi seni. Gel. Çok sıkıyorum sıkıyorum. Az kaldı az kaldı az kaldı. Hadi öleceksin az. Ben öldüm. Ha ha ha. Yine oğlum, kolum bacağım kırılıyor. Bu nasıl öldürüyorsun beni ya? Anam anam bir de lazer atıyor. Az kaldı az kaldı az kaldı. Seni şimdi seni paslı demirlerinden ayıracağım. Sen görürsün. Seni paslı demirlerinden ayıracağım. Seni anneme söyleyeceğim seni. Pis öğretmen. Nasıl öğretmen bu? Hı. Az kaldı az kaldı az kaldı. Patlayacak az kaldı. Hadi. Ama minnacık bir canın kaldı. Vallahi bir vurumluk canın var. Beni sinir etme seni gebertirim bak. Öldüreyim mi la bunu? Mücahit öldüreyim mi?
Öldür.
Ama inmeden öldüreyim. Ana. Ulan tek vurumluk candan beni öldürdün. Ulan ben seni ne yapacağım? Sen şimdi paslı demirlerinden ayıracağım. Gel la buraya. Neredesin? Kurtuluşun yok oğlum. Ne oldu? Ne oldu? Döndüm Mevlana gibi. Ne oldu la gitti. Ne oldu? Yendim değil mi seni? Neredesin? <laughs> Öldür, ölü öldürürüm ben. Ne silah verelim. Silah atalım. Evet arabaya binelim. Ekranımızı ayarlayalım. Ve oturalım şuraya gidelim.
Anneciğim silah eline alınca daha hızlı gidiyorsun.
Tamam devam. Öyle mi? Tamam. Buradan arabayla gidiyoruz. Evet arkadaşlar burası bizim okulun bahçesi. Gördüğünüz gibi kaçtım. Bizim okulda bu silahın ne işi var diye sormayın. Öğretmen kafayı yemiş. Öğretmen kafayı yediği için önlem olarak galiba öğrenci annesi diğer velileri toplayıp para toplayıp böyle bir silah almışlar. Buraya gelen bütün öğrenciler bu öğretmeni öldürüp buradan kaçıyorlar. Bu arada siz de videomu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Oyuncu Anne. TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Ne oldu? Evet şu karşıdaki benim, gördünüz mü? Anam benden iki tane var. Ne oldu lan? Abim misin sen benim? Aha, ben de geldim, merhaba. Evet arkadaşlar size bitiriş dansımı yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar size bitiriş dansımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi tıps tıps. Arkada o oynuyor, önde de ben oynuyorum. Evet gördüğünüz gibi çok harika oynuyoruz. Siz bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.